Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İran serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi İran serimizde ne yapacağız? İlk olarak Kafkasları ele geçireceğiz. Azerbaycan dahil. Birinci bölüm bu olacak, yani bu bölüm bunları ele geçireceğiz. İkinci bölüm Türkmenistan'ı ele geçireceğiz. Üçüncü bölüm Afganistan. Dördüncü bölüm Pakistan'ı. Beşinci bölüm Irak. Türkiye'yi ele geçirmeyeceğiz. Orada bir tane az getirelim. Bu arada bir değişiklik yaptım. Şunları şöyle bir verelim bir dakika. Şöyle yirmi, on altı, buna da on dört vereceğiz. Şunları şöyle. Şunları şöyle, şunları şöyle. Tamam. Yaptık, hazırladık. Tamam. Bunları ben müttefik oluşturdum. Kafkas Birliği diye. İlk önce Ermenistan'ı saldıracağız da bütün sınırları düşmemiz lazım ordulara. Tamam, buradan beş bin ordu çıktı. Bunu buraya gönderdik. Savaş ilan et. Bunlar katılsın. Tamam. Yani Azerbaycan'a kardeşlerim için özür dilerim. Ama bu seriyi unutmayın. Azerbaycan serisinde de ne yaptık? İran şuralarını aldık. Buraya, buraları falan aldık. Buraları falan aldık. Yani Azerbaycan serisinde az buz büyümedik. Başarılı savunma, başarılı atak, başarısız. Neyse ya, bunları söylemeye gerek yok zaten. Bunu buraya gönderdik. Tamam.
Gönderelim. Azerbaycanlar iyi dayandı. Toprak bile ele geçirdiler lan. Burası merkezi bir üs gibi lan. Hadi. Hadi çok yormayın bizi be. Yanında babam uyuyor. O yüzden birazcık daha çok sesli konuşuyorum ve konuşmamaya çalışıyorum. Hadi Azerbaycan be. Yani gerektiğinden fazla dayanın. O yüzden. Tamam, Azerbaycan gitti. Sırada Ermenistan var. Ve Gürcistan. Boşuna tur atladık ya. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şuraya, şuraya, şuraya. Hadi be. iki bin ordu buraya. Hatta bütün ordu buraya. Burada beş bin ordu var çünkü. Ya bu. Ama tam bir itsiniz ya. Yani ben diyecek söz bulamıyorum ya.
Tamam. Tamam. Hadi bakayım. Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan. Yani böyle bir büyüme yok be. Rusya ile ilişkilerimizi geliştiremiyoruz. Diplomatik ilişkileri askıya almış. Yakışmadı be Rusya. Tarihçi orduları. yedi dakika olmuş, iyi. Tamam, asimilasyonlarımızı yaptık. Çok güzel. Hatta Rusya'yı birazcık daha ilişkimiz olsun diye şunu şöyle yaptık. Artı bir çıktı. Çok güzel. Hakaret et artı dokuz. Hakaret et artı on yedi. Bir saldırmazlık paktı. İlişkileri geliştir. Armağan gönder. Türkiye beyan ve tamam, Türkiye ilişkilerini geliştirdi bizimle. Dediğim gibi bir sonraki hedefimiz Türkmenistan. Türkiye hedeflerde yok. Irak var. Bu var, bu var. Bir de bu var. Bir de şu İsrail'i fethedeceğiz. Evet, altıncı bölümde İsrail'i fethedelim. Hatta beşinci bölümde komple Ürdün'e basalım yapalım. Ürdün'e de gidelim. Basalım yapalım. En uzun sürecek bölüm beşinci bölüm final serisi, final, final bölümü. Bu arada üç günde biri geliyor, haberiniz olsun. Başka ne yapabiliriz? Rusya ile ilişkilerimiz artı otuz bir, Türkiye'de de artı bir. Eksi on sekizden bu arada. Artı beş, artı otuz beş. Sen kimden nefret ediyordun? İtalya.
Bu da Fransa'dan nefret ediyor. Artı yedi oldu, artı otuz altı. Çok bir şey değişmedi yani. Ben Türkiye'ye hala nasıl geçemedim ya? Adam hiçbir işgal yapmadı. Öyle finto kinto. Adam bizimle ilişki geliştiriyor ya. Dur lan. Nasıl yani? Ya adam bizimle ilişki geliştiriyor. Oh tamam. Bize hakaret etmedin. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber sonuna geliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.